Pandemide eğer rahata çıkmak istiyorsak, e, bu bulaşın artık bitmesini istiyorsak yapılabilecek en akıllı, en uygun çözüm aşılamanın bir an önce bitmesidir. Aşılamanın tamamlanmasıdır. Dolayısıyla vatandaşlarımıza bu konuda büyük sorumluluk düşüyor. Lütfen aşı sırası gelen vatandaşlarımız aşılamaya mutlaka koşarak gitsinler. E, bu çok önemli. Toplumun bağışıklanması için ya bu hastalığı geçirmek gerekiyor, bir müddet sonra o size antikor oluşturuyor ya da aşılanmanız gerekiyor. Aşılanma ayağımıza kadar gelmişken, bu kadar önemli bir nimetken bundan kaçınmayalım. Aşılamamızı mutlaka olalım. Pandeminin tek kurtuluş yolu aşılamanın tamamlanmasıdır. Toplumumuzun aşılanmasıdır.